İnanılmaz bir meydan okuma oynuyoruz ya. Abi yani öyle böyle değil ya. Bak, sağlığımız hem azalıyor hem de rakip vurduğunda canı doluyor, bizimki azalıyor. Yani hemen öldürmemiz gerekiyor. Raven'a. Çelik pençeli Raven. Senin pençeni götüne takmasını iyi bilirim ben. Bizde çünkü ne var? T U S E E E E G G M A. Hecelemekte biraz zorlanıyorum. Bu hecelemek denmez de harflemek. Nasıl? Yeni kelime buldum. Ananı. Ama ben niye vurmuyorum ki? Ağzına sıçtık. Hadi yavrum. Abi 10 saniyede canımız bitiyor. Böyle bir şey mi var ya? Ama en başta bak, round başladığında Cora daldık. Cora daldık. Ama bir saniyede yedik adamı. Nasıl vurdu? Çok vuruyoruz ha. Az vurmuyoruz yani. İkimiz de özel hareket yaptık. Ben yine yaptım. O yapmadı. Abi Kusargama'nın özel hareketini yedi ya. Yavrum. Abi. Abi inanılmaz. Perfect attım lan. Bu kadar zor bir meydan okumada perfect attım. Perfect perfect. Perfect yaptım. Perfect perfect. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle zor inanılmaz şeyler hala gelmeye devam ediyor. Hala gelmeye devam edecek.